Herkese selamlar sevgili dostlar. Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün videosuyla karşınızdayım. Bugün Fenerbahçe'nin maçı var. Akşam 19'da maç var. Maçı bekliyoruz. Tabii ki maçı beklerken de gündem sıcak, gündem çok yoğun. Dün gece yaşananları biliyoruz. Hakem rezaletini biliyoruz. Onların hepsini söyledik. Tabii ki bunların hepsi yaparak, bunların hepsi bilerek, bunların hepsi isteyerek olan şeyler. Bunların hepsini planlı programlı olduğunu düşünüyorum. Mesela bugünkü maçın hakemi kim atanacak? VAR'a kim atanacak? Çok merak ediyorduk. Acaba o hani İzmir çetesi diyorlar ya, İzmir çetesi, Tosuncuklar çetesi daha doğrusu. Onlardan birisi atanır mı? Çünkü Başkan Ali Koç'un istemediği isimlerden birisi atanır mıydı diye onu çok merak ettim. Tabii ki Mete Kalkavan atandı. Mete Kalkavan, Zorbay Küçük ikilisi maçı yönetecekler. Mete Kalkavan daha önce de biliyorsunuz Zorbay Küçük'le birlikte Fenerbahçe maçına atanmıştı. 2020-2021 sezonunda inanılmaz skandal kararlara imza atmışlardı. İşte o Mete Kalkavan bugün VAR hakemi olacak. VAR hakemi oldu. Yani hani Tosuncuklara baktığında, Tosuncuklar çetesine ve İzmir çetesine baktığında hani Mete Kalkavan biraz daha sanki onların hani onlardan biraz daha idare eder diyelim. İdare edelim. Tam karşılığını bulamadım. İdare eder diyelim. Onun dışında tabii ki kefil olabilir miyiz? Mete Kalkavan'a olamayız. Zorbay Küçük'e zaten olamıyoruz. Çünkü bu iki hakemin de bugünkü maçta neler yapacağını bekleyeceğiz, göreceğiz. Ama ben çok iyi şeyler olacağını düşünmüyorum. Burada Fenerbahçe taraftarının çok sakin olması lazım. Galyana gelmemesi lazım. Çünkü bir de taraftar ceza alırsa zaten bunların istediği o. Taraftar ceza alırsa bu işin içinden çıkamayız. Dolayısıyla da Fenerbahçe taraftarı ne olursa olsun sahada çok sakin kalmalı. Yani galyana gelmemeli. Fenerbahçe'yi zor durumda bırakmamalı. Fenerbahçe kulübünü zor durumda bırakmamalı. Pandemi sezonunda hatırlayın, VAR hakemliği yaptığı maçları Mete Kalkavan'ın Galatasaray Gençler Birliği, Gaziantep maçları vardı. Orada Fenerbahçe şampiyonluğu vermişti. Pandemi sezonunu iyi hatırlayın. O yüzden hani birini al ötekine vur derler ya, aynen öyle. Hani şimdi Mete Kalkavan atandı diye Abdülkerim Hoca'nın dediği gibi Mete Mete koyarlar sepete gönderirler memlekete diyor ya. Abdülkerim Hoca da Mete Kalkavan'dan çok haz etmiyor.
Ya haz edilecek gibi değil çünkü ne yaptığı belli değil. İşte bir gün Efes forması giyiyor, bir gün onu giyiyor, bir gün bunu giyiyor. Enteresan enteresan şeyler yapıyor. Dolayısıyla da güvenilecek bir yanı yok. Zaten daha önce biliyorsunuz operasyona maruz kalan hakemlerden birisiydi. Bir şekilde geri döndü. Geçen haftayı hatırlayın. Geçen haftadan önceki Kasımpaşa maçını hatırlayın. Kasımpaşa maçında İsmail Hoca'nın elini sıktı diye troller ortalığı ayağa kaldırdı maçtan önce. Tabii ki aynı Mete Kalkavan Kemal Özdeş'in de elini sıkmıştı ama maalesef sadece İsmail Hoca'nın olduğu pozisyonu alıp o görüntüyü alıp servis etmişlerdi. Bunları da çok yadırgamamak lazım. Bakacağız. Maç sonuna bakacağız. Olaylara bakacağız. Neler oldu, neler bitti. Bu operasyon böyle nasıl sonuçlanacak? Bunu da çok merak ediyorum. Çünkü ben artık hiç bunlara güvenmiyorum. Hiç kimseye güvenmiyorum. Bu futbol camiasındaki hiç kimseye güvenmiyorum. Hakemlere hiç güvenmiyorum. O yüzden de Mete Kalkavan'ın da çok da böyle hani suya sabuna dokunmadan ortadan gördüğünü, bildiğini yapacağını düşünmüyorum. O kararları vereceğini düşünmüyorum açıkçası. Onunla ilgili de soru işaretlerim olduğunu söyleyelim. Şimdi gelelim Yusuf Günay'a. Kim bu Yusuf Günay? Eski Galatasaray 2. Başkanı, Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili. En son ne zaman gündeme gelmişti? Abdurrahim Albayrak'la bir Avrupa Kupası maçında Galatasaray tribünlerinde kendini neredeyse parçalayacak bir halde gole sevinirken, pozisyonlara itiraz ederken görüntüsü ekrana geldi. Tabii ortalık yer yerinden oynadı. İşte Başkan Ali Koç'un köstebek diye lanse ettiği ve hakikaten de federasyonda olan biteni bütün her şeyi olduğu gibi Galatasaraylı yöneticilere aktardığı iddia edilen Yusuf Günay. Şimdi bu Yusuf Günay'ın ortalık yangın yeri iken saçını taraması çok normal değil. Ne demek bu? İlk önce Ertem Şener'i tebrik ediyorum. İnanılmaz bir habercilik yaptı. İnanılmaz bir habercilik. Yusuf Günay'ı maçtan çıkıp kasketiyle saklanıp arabaya binerken görüntüledi, çektirdi ve onu da kendi YouTube sayfasında yayınladı. Tebrik ediyorum. Büyük habercilik yaptı. Bu dünyanın neresine giderseniz gidin bu çok büyük haberdir arkadaşlar. Çok büyük haberdir. Neden büyük haberdir? Çünkü sen zaten hani sabıkalısın bu konularda. Galatasaray'la ilgili yapmış olduğun işlerden dolayı bütün Fenerbahçe camiası ve diğer kulüpler seni orada sabıkalı Galatasaray'ın temsilcisi olarak görüyorlar. Zaten tribünlerde öyle bir görüntü vermişsin ve üstüne kalkıyorsun. Galatasaray'ın en kritik maçlarından birine geliyorsun ve ortalık yangın yeriyken. Alper Ulusoy atanmışken saçma sapan Arda Kardeşler atanmışken geliyorsun. Ha, niye geliyor? Eserini görmek için. Eserini görmek için.
Ve Yusuf Günay o zaman eleştiri yapıldığında ne demişti biliyor musunuz? Avrupa maçı. Avrupa maçı, ben ondan geliyorum. Siz nasıl insanlarsınız, nasıl milliyetçilersiniz? Avrupa maçına gelen bir TFF yöneticisini eleştiriyorsunuz. Şimdi ben şunu soruyorum. Dünkü maç bir Avrupa maçı mıydı? Kasımpaşa bir Avrupa takımı mı? Hayır. Cevabı da ben de hemen vereyim. Hayır. Kasımpaşa Süper Lig'de yer alan bir takımımız ve dün de Süper Lig'den bir maç oynandı. Dolayısıyla Yusuf Günay geldi, tribünlerdeki yerini aldı. Ya gelmeyi versen ne olur? Ortalık bu kadar yangın yeriyken, bu kadar sıkıntı yaşarken Türk futbolu, bu kadar iddialar varken, bu iddialara odaklanıp çözüm aramanız gerekirken yine dayanamayıp maça geliyorsunuz. Anlayabiliyorum. Fanatiklik böyle bir şey. Dayanamıyor. Maça geliyor, dayanamıyor. Hani geliyorsun geliyorsun, bir de o şapkanla saklanmaya çalışıyorsun. Kaçar mı? Kaçar mı bizden? Gazetecilerden kaçar mı? Kaçamazsın. Yani senin kendi trollerin tabii ki çekmez. O troller çekmezler ama biz çekeriz. Çünkü biz gazeteciyiz, biz haberciyiz. Bir kez daha Ertem Şener'i ve o görüntüleri çeken arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Ha, o görüntüleri yayınladı diye Ertem Şener'e ya işte nasıl yayınlarsın, ya nasıl yaparsın? Hayır kardeşim, adam gazetecilik yapıyor. Helal olsun. Ayakta alkışlıyorum. Helal olsun. Ben olsam ben de çekerdim. Kim olursa olsun çekerdim. O yüzden hani Ertem Şener'e laf söyleyecek en son kişiler sizlersiniz. Çünkü haberciyiz biz. Her şeyden önce bir gazeteciyiz. Bu gazetecilik başarısıdır. Yusuf Günay, geldin geldin kardeşim. O 007 James Bond gibi şapkayla saklanıp öyle böyle hızlı hızlı Türkiye Futbol Federasyonu'nun sponsorlarının vermiş olduğu son model lüks arabalara binip gitmek de ne? Hani yangından mal mı kaçırıyorsun? Federasyonun arabasıyla geliyorsun. Federasyonun imkanlarını kullanıyorsun. Maça geliyorsun. Gelme kardeşim, gelmeyi ver ya. Ne olur ya. Gelmezsen ne olur ya. Televizyondan izlesen ne olur? Ortalığı bir anda yangın yeri olan ortalığı iyice de alevlendirdin şimdi. Şimdi bütün Fenerbahçeliler, bütün herkes ister istemez sana karşı daha fazla antipati duyacak. Sana karşı, federasyona karşı insanların nefretleri çoğalacak. Hani ne gerek var? Gelmezsen ne olur? Ha bir de şöyle bir gerekçesi var. Şapkayla kendini saklayıp kaçmaya çalışırken yakalandı ya. Efendim işte menenjitmiş, bilmem neymiş. Saçma sapan bir gerekçe uyduruyor. İnsanları salak yerine koymayın ya.
İnsanları salak yerine koymayın ya. Hasta olduğu için şapkayı takıyormuş. Yok ya. Biz de yedik. Biz de yedik. Yani inanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum ya. Yani insanları böyle aptal yerine koymanız, yani insanları böyle salak yerine koyup işte hasta olduğu için, faranjit mi menenjit olduğu için işte ondan dolayı şapkayı takmış da sinüzit, özür dilerim, sinüziti varmış, ondan dolayı şapkayı takmış. Hava çok soğuktu. Kar kış kıyametti. Tabii senin şeyini koruyacak o. Ya çık de, dürüstçe de ki evet geliyorum kardeşim ben Galatasaray. Ali Dürüst nasıl dedi? Ben dedi Galatasaray'ın menfaatleri için geri döndüm kardeşim dedi. Sen de çık mertçe dürüstçe söyle. De ki ben Galatasaray'ın menfaatleri için buradayım. Sonuna kadar da savaşacağım. Ben hani dedin ya, basına yansımıştı. Ben olduğum sürece Fenerbahçe şampiyon olamayacak. Galatasaray hep şampiyon olacak. Bunu bile hani çıkıp yalan değil demedin. Demek ki doğru. Peki soruyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nda bir yönetici var. Ali Düşmez. Bütün maçlara gidiyor. Her maça gidiyor. Her maça gidiyor. Bir Allah'ın kulu bir güne kadar bir gün kendisine bir tepki gösterdi mi? Kendisine bir saygısızlık yapıldı mı? Ha, yapıldı bir kere, yanlış hatırlamıyorsam yine Galatasaray stadında yapıldı. Ve dün de Galatasaray'ın bir yöneticisi bizim Sezgin abiye demiş işte Türkiye Futbol Federasyonu'ndan hiçbir yönetici buraya gelemez. Yusuf Günay geliyor. Yusuf Günay geliyor. Yusuf Günay Türkiye Futbol Federasyonu yöneticisi değil mi? Ya yapmayın artık. Elinizi vicdanınıza koyun. Bu işlere bir son verin ya. Son verin artık ya. Bir milat olsun. Bak Kemal Yılmaz'ın açıklamaları bir milat olsun. Leyla Ceylan Hanım'ın açıklamaları bir milat olsun. Bir temizlik başlatın. Bir temiz eller operasyonu başlasın. Herkes de basınıyla, yöneticileriyle, gazetecileriyle, herkesten, hakemleriyle, MHK'siyle, TFF'siyle bu işi tertemiz yapıp ondan sonra tertemiz bir sayfa açalım. En azından bundan sonra gelecek olan kuşak için temiz bir Türk futbolu bırakalım. Herkes buna katkıda bulunsun. Ali Bey'in çağrısı var zaten. Ali Koç'un, Sayın Ali Koç'un. O çağrıya kulak verin. O çağrıya ayak uydurun. İşte Bahattin Duran 2021-2022'de, 2022 yılında Zorbay Küçük'le maça çıkan hakem. Hakemliği bıraktı, açıklama yapıyor. Zorbay Küçük'ün yan hakemi. Fenerbahçe maçında yaşananları biliyorum. Saha içinde yaşananları biliyorum. Büyük skandallar vardı. Zorbay Küçük bu maça verilmemeliydi diyor. Kim diyor bunu? Zorbay Küçük'ün Fenerbahçe'yi katlettiği 2022 yılında maçı yöneten ve o maçta yardımcı hakem olarak görev yapan Bahattin Duran söylüyor bunu. Hani bu Bahattin Duran kadar da mı kafanız çalışmıyor?
Bakın Sayın Büyükekşi, Mehmet Büyükekşi, Türkiye Futbol Federasyonu. Siz de Beşiktaş'ın stadına gittiniz, orada ne kadar tepkiyle karşılaştığınız gördünüz. Bunların hepsini kendiniz yaptınız. O yüzden bir an önce bu işlere son verip bir ay önce bu işlerden elinizi eteğinizi çekin. Türk futbolunun yakasından düşün. Artık bıçak kemiğe dayanmıştır. İddialar var. Bak bir sürü iddialar var, bir sürü itiraflar var, bir sürü açıklamalar var. Siz ortada yoksunuz. Yoksunuz ortada. Mesela hakemleri sizin atadığınız söyleniyor. Hakemleri atamalarına bütün hepsine müdahale ettiğiniz, hepsini sizin bilginiz dahilinde yapıldığı, bazı hakemleri değiştirdiğiniz söyleniyor. Bunlarla ilgili bir açıklama yapın. Hepsinin yalan olduğunu söyleyin. Çıkın ya, konuşun, konuşun. Bizi davet edin, gelelim soru soralım. Bize deyin ki siz de yanlış yapıyorsunuz. Siz Türk futboluna şu zararı verdiniz. Gazeteciler eğer hata yaptıysa onlara da söyleyin. İnsanların gözüne baka baka söyleyin. Ama kin nefret yaparak, kin nefret bakışları atarak değil. Ben sizi biliyorum. Kaç defa şahit oldum. Riva'da düşünceleriniz yüzünüze yansıyor zaten. O yüzden artık hakikaten bıçak kemiğe dayandı. Bu işlerin artık bir an önce son bulması lazım diyorum. Sözü fazla uzatmıyorum. Maça bakacağız akşam. Zorbay Küçük, Mete Kalkavan ikilisine bakacağız. Neler yaşandı. Tabii gelişmeler olacak. Onları da size bizzat maç bittikten sonra yine Devrim Zengi YouTube kanalımda buradan video çekeceğim. Onları da sizlere anlatacağım. İlginize, alakanıza çok çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz lütfen abone olun. 9000'i bulduk. Onu 20'leri bulalım inşallah. Her geçen gün daha da büyüyelim. Biz bir aileyiz. Bu aile hep beraber büyüyecek ve hep beraber koşmaya başlayacağız inşallah. İlginize, alakanıza, yorumlarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Bildirimlerinizi açık tutun. Kendinize iyi bakın. İnşallah yüzümüz gülecek bir şekilde yine sizin karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.